Demir! Anam yakaladım ya seni. Abo başını sokmuş kuyuya. Kıçını Allah kayıra derler ya. Oğlum nereye girdin? Şşt, saklambaç oynayacağız dedim, böyle değil, çık. Çık, oyuncaklarını saklambaç yaptıracağız. Gel. Anneanneciğim ama popon gözüküyor. Oğlum popon gözüküyor. Gıdı gıdı yaparım sana ben. <laughs> Sana gıdı gıdı yapayım mı?
Saklandım.
Sen şimdi saklandın, gözükmüyor mu hiçbir yere? Ben görüyorum bacaklarını.
Hemen gidiyor da.
Ayaklarını görüyorum.
Hemen gidiyor da.
Pisigül zaten hep oraya saklanıyor.
Orada.
Hadi gel şimdi gel. Gel. Anneanneciğim ama beni yoruyorsun sen. Sen beni çok yoruyorsun. Çıkmayacaksan videoyu kapatayım aşkım. Tamam, kapatıyorum videoyu. Gel ben de seni böyle çıkartırım. Bana ne?
Hayatım.
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? <laughs> Nasıl buldum seni he? El mi yaman, bey mi yaman? Anam bir tane daha var orada saklanan. Kız Pisigül sen de mi saklandın?
Kız bize gelsen neye saklandın?
Ay Pisigül'ü de saklanmış. Ya benim sizinle başım dertte yahu. Pisigül sen niye saklandın kızım?
Kızım.
Bir de nasıl yatıyor bak bak, edepsize bak. Demir anneannem çık ama bak böyle saklambaç oynama bak, ah yiyecek ellerini senin şimdi.
Yemek sayıyor.
<laughs>
Saklandığını.
Bak hadi gel şeyini saklayalım. Süpermenlerini falan saklayalım. Örümcek adamı saklayalım. Bulamayalım onları, olur mu? Hadi. Hadi.
İtalya'ya bu kavuracak.
Git.
Onu ben bunu yapacağım.
Burada mı kalacağız? Burada mı kalacağız? Sen Pisigül ol o zaman. Sen de Pisigül gibi kedi.
Oraya ben koydum. Aldım.
Kime? Pisigül'ü sen mi koydun oraya?
Ben koydum evet.
Ah yalanını seveyim senin. Sen Pisigül'den öyle korkuyorsun ki seni tırmalıyor.
Vanina.
Sen onu kucağına almaya korkuyorsun. Nasıl koyacaksın onu sandalyeye?
Ay korktum. Çok korkuyorum.
Kimden? Anlat bakayım bana. Hadi gel. Senin röportaj yapalım. Sen şimdi bu dünyada en çok kimi seviyorsun? Anneanneni mi, babanı mı, anneni mi?
Bize gideceğim.
Allah'ım yarabbim. Evet. Her zamanki gibi istenilmeyen sorular sorulduğunda kaçıyoruz. Kaçış sendromu. Nereye girdin lan?
Evet, tekrar oyuncak alınıyor. Evet. Anneannem gene masanın altına girme. Bak ben giremiyorum masanın altına. Hadi. Arkadaşlar ben bu çocuğu ne yapayım sizce? Ben seni ne yapayım şimdi? Öpeyim mi, döveyim? Ay dövmek yok. Öpeyim mi, seveyim mi? Ay. <laughs> Ay. O ne? Kamyon, et kamyonu. Bizim kasabın kamyonları geliyor aşağıya arkadaşlar. Oradan öğrenmiş.
Anne araba bozuldu.
Oradan duymuş herhalde. Onlara da böyle kamyonlar geliyor. Etler falan yerleştiriyorlar kasap bizim.
Anne arabayı oldu.
Anam kendi kamyonlarına diyor ki bunlar et kamyonu.
Yaptım anne, o yaptım.
Et kamyonuymuş onun kamyonları. Anneanneciğim ben seni bak göremiyorum.
Araba.
Ben burada nerede kaldım görüyor musun bak. Bak barikatların arkasında kaldım. Geçemiyorum senin yanına.
Mayıs'a gideceğim.
Bir tane şarkı söylesene sen bana. Ya bu çocuk gene gidiyor. Ben gelmiyorum. Bekliyorum seni burada. Acaba gene ne getireceksin acaba gene başıma? Bak orada da köpeği yatıyor.
Uçak.
Köpek yogisi yatıyor oğlumun.
Uçak. Uçak.
Köpek yogisi yatıyor oğlumun.
Uçak.
Uçak mı buldum bakayım?
Uçak.
Hani nerede?
Orada.
Bakayım bana da göster. Helikopter o bence. Uçak askeri helikopter gördün mü?
Uçak. Uçak.
Şu sandalyeyi çekeyim bari ya. Üf. Demir beni çok yoruyorsun sen biliyor musun? Ben hasta ve yaşlı bir kadınım. Sen beni niye yoruyorsun?
Nene.
Nene hadi be. <laughs> O kadar da değil.
Nene.
Aa!
Nene.
Sensin nene. Ay çok bozuldum şu an yani.
Yok.
Oh diyor bak bir de. Çok bozuldum. Ben yani hasta ve yaşlı bir kadınım derken yani kırklarını süren bir kadınım ben daha.
O bu ne? Bu ne? Bu ne?
Sen beni niçin nene dedin şimdi?
O ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Örtü örtü örtü. Her lafı değiştiremem.
Bu ne?
Kızdım ya sana. Heh. Esas nene bak bunu kullanıyor. Benim annem geliyor ya buraya, benim annem. Anneannenin annesi geliyor ya. Esas o nene. Ona nene diyeceksin. Ben değilim nene. Özür dile benden. Özür dile. Anneannene nine dediğin için özür dileyeceksin. Lan eşek sıpası. <laughs> Ne diyor? Anam nece konuştu?
Çince mi konuştun? Özür dile bakayım bir kere benden. Anneciğim sana nine dediğim için çok özür dilerim. O zaman öpücük at bitirelim yani. Böyle olmuyor ki böyle.
Araba nerede? Araba var.
Hadi öpücük at bitirelim, sonra başka video çekeriz anneanneciğim. Baş baş. Baş baş. Allah'a ısmarladık. Hadi öpücüğünü atmadın, görmedik. Muah, mis yapmadın mis. Sen bir de mis yapıyordun öpücük atarken, yap bakayım anneanneciğim. Ya bu çocuk bozuldu iyice huyu suyu. Vallahi birkaç aydır, ay demeyeyim de birkaç günlerdir böyle video çekmedik, huyu suyu bozuldu bu çocuğun. Aşkı bir el salla da kapatalım artık. Tamam, el sallamıyor arkadaşlar. Ben size alasma aldık diyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bize abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.